Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde hukuk alanındaki inkılaplar ve eğitim alanındaki inkılapları mini bir özet geçeceğiz. Ardından da bu iki konuyla alakalı örnek sorularımızı çözerekten bugünkü çalışmamızı tamamlayacağız. Eğer hazırsanız hadi gelin çalışmamıza başlayalım. Öncelikle hukuk alanındaki inkılaplarla başlayalım. Bakın Atatürk birçok alanda olduğu gibi hukuk alanında da inkılaplar yapma gereği duymuştur. Peki neden? Demek ki toplumun ihtiyacı vardı. O dönemki hukuk sistemimize baktığımızda geleneksel bir hukuk sistemi vardı. Yani eski, geri kalmış bir hukuk sistemimiz vardı. Atatürk bunu daha çağdaş, daha modern bir hale getirmek için bu alanda çalışmalar yapılmasına hız vermişti. Aynı zamanda hukuk alanında birlik yoktu, düzen yoktu. Bu düzeni ve birliği sağlamak amacıyla hukuk alanındaki inkılaplara da ağırlık vermiştir. Öncelikle ne yapıyor? Medeni Kanunu ilan ediyor. Medeni Kanun hukuk alanındaki en önemli adımlardan birisidir. Bakın bu kanunu gördüğümüzde ilk olarak aklımıza kadın erkek eşitliği gelsin. Ama toplumsal, sosyal ve ekonomik alanda kadın erkek eşitliği aklımıza gelecek. Bakın Medeni Kanun'da kadınlara hangi alanda hak verilmedi? Kesinlikle siyasi alanda hiçbir hak verilmedi. Kadın erkek eşitliği aklınıza gelebilir ama siyasi alanda herhangi bir hak verilmedi. Bu kısma dikkat etmenizi istiyorum. Bakın Medeni Kanun yani böyle aile, boşanma gibi konular ile alakalı kararların içerisinde barındırdığı bir kanundur. Özellikle ne yapıyoruz? İsviçre'den bu kanunu getiriyoruz. Hocam niye getiriyoruz İsviçre'den? Onlardaki çağdaş, modern ve demokratik olduğu için onlardakini getiriyoruz. Bizde mecelle vardı ama mecelle artık geri kalmıştı. Sadece dini kuralları baz almıştı. Toplumun ihtiyaçlarını karşılamıyordu. O yüzden Medeni Kanun ile kadın erkek eşitliği sağlanmaya çalışıldı. Aynı zamanda 1924 Anayasası ilan edildi. Bakın 1921 Anayasamız vardı. Savaş Anayasası diyorduk biz ona. 24 yılı geldiğinde savaşın bitmesiyle beraber daha demokratik, daha kapsamlı bir anayasa hazırlandı. Ceza, Ticaret ve Borçlar Kanunu kabul edildi aynı zamanda. Bakın İtalya'dan, Almanya'dan, İsviçre gibi batılı ülkelerden bu konuda ne yapıyoruz? Faydalanıyoruz. Onlardan örnek olarak alıyoruz. Hukuk sistemimizi daha çağdaş, daha modern bir hale getirmeye çalıştık. Hukuk alandaki çalışmalar özetle bu şekildeydi. Şimdi de eğitim alandaki yapılan çalışmalara bakalım. Şimdi eğitim ve kültür alanında ne gibi çalışmalar yapıldı? Özellikle ve en önemlisi Tevhid-i Tedrisat Kanunu'dur. Hemen yıldızımızı atıyoruz. En önemli konu Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Bakın Osmanlı Devleti'nde o dönemde eğitimde birlik ve düzen yoktu. Azınlık okulları çok fazlaydı ve herkes kendi kafasına göre eğitim veriyordu. Atatürk bu okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayıp Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla beraber eğitimde, öğretimde birlik ve düzeni sağlamıştır. O yüzden bizim için en önemli olan kanunlardan birisidir. O zaman Tevhid-i Tedrisat'ı görünce eğitim ve öğretim birliği sağlandığını söyleyeceksiniz.
Bütün okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandığını ve artık çağ dışı kalan medrese eğitimi veren kurumları kapatılıyor. Daha çağdaş ve modern eğitim veren okullar bu dönemde kurulmuştur diyebiliriz. Hocam sadece bu mu yapıldı? Hayır. Harf İnkılabı da yapıldı. O dönem biz Arap alfabesini kullanıyorduk. Arap alfabesi okunması, yazılması, öğrenmesi zor olduğu için okuma yazma oranları azdı. Bu oranı arttırabilmek amacıyla harf inkılabı yapıldı. Latin alfabesine geçildi. Böylelikle okuma yazma oranları hızlı bir şekilde artmaya başlamıştır. Bu dönemde aynı zamanda Türk Tarih Kurumu kuruldu. Bakın, tarihimizi araştırmak için kurulmuş bir kurum olarak karşımıza geliyor. Karanlıkta kalan Türk tarihini aydınlığa kavuşturmak, tarih bilinci, milli bilinç oluşturmak amacıyla Türk Tarih Kurumu kurulmuştur. Aynı zamanda Türk Dil Kurumu da kurulmuştur. Bakın, Türk Dil Kurumu, Türk diline katkı sağlamak amacıyla kurulmuştur baktığımız zaman. Türkçedeki yabancı kelimeleri atmak, Türkçeyi daha sade, daha duru hale getirebilmek amacıyla Türk Dil Kurumu kurulmuştur Atatürk tarafından. Bu dönemde üniversite reformu da yapıldı. Bakın, üniversite alanında da birçok adımlar atıyoruz. O dönemde Darülfünun vardı bizim üniversite düzeyinde eğitim veren. Atatürk diyor ki, İsviçre'den bir bilim adamı getiriyor Albert Maçe'yi ve ona diyor ki bir rapor hazırla, bir inceleme yap ve üniversite alanında bir reform yapalım. Böyle deney yapan, gözlem yapan, araştıran, sorgulayan bir eğitim modelini uygulayalım diyorlar. Ve onun önderliğinde de bir rapor hazırlanıyor ve böylelikle üniversite reformu ile beraber de İstanbul Üniversitesi kuruluyor. Son olarak da millet mekteplerinin açılması. Bakın, harf inkılabını yaptık. Yeni alfabeye geçtik. Ama bu yeni alfabeyi insanlara öğretebilmek amacıyla ne yapmak gerekiyordu? Bunlar için bir kurs merkezleri açılması gerekiyordu. İşte millet mektepleri de bu kurs merkezlerine örnek olarak verilebilir. Demek ki millet mekteplerinde yeni alfabemizi halkımıza öğretmek amacıyla açılmış okullar olarak düşünebilirsiniz. Bu okullardan binlerce insanımız okuma, yazma öğrenmiş oldu. Böylelikle hukuk ve eğitim alanındaki yapılan inkılapları özet kısmını tamamladık. Şimdi hem hukuk hem de eğitim alanıyla alakalı örnek sorularımızı beraber çözelim. Öncelikle hukuk alanında yapılan inkılaplarla alakalı örnek sorularımızdan başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki, bu durum aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir diyor. Osmanlı Devleti'nde hukuk sistemi şer'i yani dini ve örfi hukuk olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Ayrıca gayrimüslimler ve yabancılar ile ilgili farklı hukuk uygulamaları da görülüyordu. Yani hukuk alanında birlik ve düzen olmadığı söyleniyor. O zaman birlik yoksa, düzen yoksa biz ne yapacağız? Birliği sağlamaya yönelik adımlar atmamız gerekiyordu. Şimdi şıklarımıza bir bakalım. Bakın diyor ki hukuk sisteminin daha iyileşmesine diyor. Hayır, daha iyileşmesine sebep olmadı. Ama hukukta birliğin bozulmasına neden oldu mu? Evet, hukukta birliği bozdu. O yüzden Atatürk tarafından hukuk alanında iyileştirmeler, düzenlemeler yapılacak. O halde birinci sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Gelelim ikinci soruya.
Hukuk sistemindeki değişikliklerin amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Cumhuriyet'in ilanından sonra hemen her alanda olduğu gibi hukuk alanında da yenilikler yapılması gündeme gelmiştir. Batılı devletlerin hukuk kuralları incelenerek Türk kültürüne en uygun, en yeni hukuk kuralları alınmıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman hangisi olabilir diyor. Batı'nın hukuk sistemi taklit edilmiştir diyor. Hayır, taklit etmiyoruz, olduğu gibi almıyoruz. Milli benliğimize uygulayarak kendi kültürümüze uygun hale getiriyoruz. Hukuk sistemini çağdaşlaştırmak, dini kuralları hukuk alanında uygulamak, geleneksel kuralları uygulamak. Şimdi diğer şıklara da baktığımızda bakın hukuk sistemini çağdaşlaştırmak istiyor muyuz? Evet, en yeni hukuk kurallarına geçebilmek amacıyla daha çağdaş, modern bir hukuk sistemi kurmak istiyoruz. Ama geleneksel eskidir, eliyoruz. Dini kurallardan arındırmak istiyoruz. Daha laik bir hukuk sistemi kurmak istiyoruz. O halde aradığımız cevap B seçeneği olacak. Üçüncü soruyla devam edelim. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Osmanlı Devleti'nden kalan çeşitli hukuk uygulamalarına son verilmiş, Batılı devletlerin hukuk kuralları alınarak uygulanmaya başlanmıştır diyor. Yapılan bu uygulama ile amaçlarından hangileri gerçekleştirmek istenmiştir diyor. Şimdi hukukta birliği sağlamak diyor. Biz hukuk alanında bu adımları atarak birlik ve düzeni sağlamaya çalışıyoruz. O zaman biri alalım. Daha çağdaş modern bir hukuk sistemi oluşturmak istiyoruz. O zaman 2'yi de alabiliriz. 3'te diyor ki batılı devletlerin himayesine girmek. Bakın himayesine girmek bağımsız devlet anlayışına aykırı bir şey. Biz bunu asla kabul etmeyiz. O halde ulaşabildiklerimiz 1 ve 2, aradığımız cevap A seçeneği olacak. Gelelim dördüncü sorumuza. 4'te diyor ki yeni Türk Devleti'nin hukuk kurallarının batıdan alınmasında nedenlerinden hangileri etkili olmuştur diyor. Şimdi baktığımız zaman biz ne yapıyoruz? Medeni kanun gibi, ceza kanunu gibi, ticaret kanunu gibi birçok kanunu Avrupa'dan alıyoruz. Çünkü Avrupa'dakiler daha çağdaş, daha modern, daha demokratik olduğu için onlardakini almamız gerekiyor. O zaman hukuk alanında hızlı şekilde düzenlemeler yapılmak isteniyor mu? Evet, istiyoruz. O yüzden hazır olanı alalım diyoruz. O halde 1'e ulaşabiliriz. 2'ye baktığımızda diyor ki hukuk alanında yetişmiş uzmanın bulunmaması. Evet, olmadığı için ne yapıyoruz? Avrupa'dan getirmeye çalışıyoruz. En yeni hukuk kurallarının batılı devletlerde olması. O yüzden Batı dünyasından alıyoruz. O halde 1, 2 ve 3 D seçeneği doğru cevabımız olacak. Gelelim 5. soruya. Buna göre hukuk sisteminde yenilik yapılması ile aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmiştir diyor. Şimdi baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde hukuk alanında farklı uygulamalar bulunması hukuk sisteminde aksaklıklara neden oluyordu diyor. Yabancılar ve azınlıklar kendi hukuk kuralları ile yargılandığından ayrıcalıklı bir sınıf gibi görünüyorlardı. Tüm bunları engellemek için hukuk sisteminde yeniliklere gidildi. Hukukta birliği sağlanarak herkesin aynı hukuk kurallarına tabi olması sağlandı. Yani birlik, düzen sağlanmış oldu. O zaman hukuka olan güven yeniden sağlanmak istenmiş mi? Evet, istenmiş. O halde doğru cevabımız zaten biz A seçeneğinde bulmuş olduk. Şimdi de eğitim alanındaki örnek sorularımıza geçelim.
Birinci sorumuzdan başlayalım. Bu durum öncelikle Osmanlı eğitim sisteminde aşağıdakilerden hangisine sebep olmuştur diyor. Osmanlı Devleti'nde medreseler varmış, mektepler varmış, azınlık okulları varmış, yabancı okullar varmış. Yani eğitimde birlik ve düzen yokmuş. Biz buradan bunu anlıyoruz. Eğer farklı tarzda okul tiplerini bir arada görüyorsanız eğitimde birliğin olmadığını söyleyeceksiniz. Şimdi şıklara baktığımızda diyor ki eğitimde, sistemde birliğin bozulması. Evet, bu tarz okulların bir arada olması birliğin ve düzenin yok olmasına sebep olmuştur. O halde cevabımız C seçeneği olacak. Mustafa Kemal bu sözlerinde eğitimin aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olması gerektiğini ifade etmiştir diyor. Bir milli eğitim programından bahsederken eski devrin hurafelerinden ve fikri özelliklerimizle hiç de ilgisi olmayan yabancı fikirlerden, doğudan ve batıdan gelebilen bütün etkilerden tamamıyla uzak, milli karakterimize ve tarihimize uygun olmasını kastediyorum diyor. Bak, milli karakterimize uygunsa demek ki bizim kültürümüze, benliğimize, tarihimize uygun olması, milli olması gerekiyor. Geleneksel kurallara sahip olması, geleneksel eski kurallara sahip olması diyor. Hayır, çağdaş ve modern olacak. Batılı devletlerin etkisinden diyor. Hayır, batılı devletlerin etkisini anlatmamış. Ama kendi kültürümüze, benliğimize, milli karakterimize uygun olması gerektiğini zaten paragrafta anlatmış. O halde doğru cevabımız C seçeneği olacak. Hemen gelelim üçüncü soruya. Mustafa Kemal Türk çocuklarına eğitim verirken aşağıdaki kavramlardan hangisinin öğretilmesinden bahsetmiştir diyor. Bakın diyor ki efendiler, yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri eğitim sınırı ne olursa olsun en önce, her şeyden önce Türkiye'nin bağımsızlığı için kendi benliğine ve milli geleneklerimize düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek gerektiğini öğretmemiz lazım diyor. O zaman milli kültürümüz, milli benliğimizi savunmuştur. Bağımsızlık duygusundan asla vazgeçmeyelim demiştir. Ama bunları söylerken savaş kurallarını anlatmamıştır. O halde aradığımız cevap B seçeneği olacak. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi bize Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ndan bahsetmiş. Bu uygulamanın gerçekleştirilmesindeki temel sebep aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi baktığımız zaman Tevhid-i Tedrisat ile birlikte eğitim öğretim alanında birlik ve düzen sağlanmaya çalışıldı. Laik eğitim sistemine geçilmiş oldu. Daha çağdaş, daha modern bir eğitim sistemine geçildi. O zaman temel sebep ne olabilir diyor. Şimdi baktığımız zaman laik eğitimi gerçekleştirmek diyor, okulların ekonomiye katkısını arttırmak diyor, eğitimdeki kaliteyi arttırmak diyor, yabancı okulların zararlı faaliyetlerini engellemek diyor. Bakın paragrafta özellikle diyor ki yabancı ve azınlık okullarını devlet kontrolüne almıştır. Niye kontrol altına alıyoruz? Çünkü zararlı faaliyetlerini kontrol altına alabilmek için böyle bir adım atmamız gerekiyor. O halde doğru cevabımız D seçeneği olacak.
Beşinci soruda bize diyor ki, verilen bilgilere göre Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi alanda önemli çalışmalar yaptığı söylenebilir diyor. Bakın Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu görüyorsak zaten eğitimi, öğretimi düzenleyen bir kanun. O zaman hangi alanda çalışma yapmıştır? Tabii ki de eğitim alanında çalışma yaptığının kanıtıdır. Gelelim son sorumuza. 6'da diyor ki, temel derslerin Türkçe olarak öğretilmesi aşağıdakilerden hangisinin korunmaya çalışıldığının bir göstergesidir diyor. Bakın Maarif Teşkilatı Kanunu ile açılacak her okul ve bu okullarda uygulanacak programlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın izine ve denetimine bırakılmıştı diyor. Azınlık okullarında ve yabancı okullarda tarih, coğrafya ve yurt bilgisi derslerinin okutulması ve bu derslerin Türkçe öğretilmesi istenmiş. Bakın Türk öğretmenler tarafından Türkçe okutulacaksa o zaman milli kültürümüzü korumaya çalışıyoruz. Çünkü bu okullarda yabancı öğretmenler Türk kültürüne zarar verebilecek açıklamalarda bulunabiliyorlardı. Ama ne yaptık? Artık Türk öğretmenler tarafından Türkçe okutulacakları için milli kültürümüzü böylelikle korumuş olduk. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bugünkü çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu arada kalan sorular tabii ki de sizin ödeviniz, ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.